Hepinize merhabalar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Her neyse merhabalar, merhaba arkadaşlar. Fark eder mi bilmiyorum.
Bugün sizlerle beraber Free Fire oynayacağız.
Free Fire oynayacağız. Yani Garena Free Fire oynayacağız.
Bir değişiklik olsun istedik. Öyle işte.
Yani biz bu oyunu zaten önceden oynamıştık.
Aynen, bayağı bir oynadık, geliştik yani. Çok da iyi değiliz ama iyiyiz diyelim.
Yani iyi gibiyiz. Çok iyi oynuyoruz da demiyoruz. Çok kötü de oynamıyoruz. Orta derecede gibi bir şey.
Her neyse girelim. Bu arada arkadaşlar oyuna öyle bir güncelleme gelmiş ki çok iyi. Her şey değişmiş.
Gerçekten çok iyi. Biz atladık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Biz şu an inişe geçiyoruz.
Birisi geliyor galiba ama. Buraya mı bilmiyoruz.
Bakayım. Soldaymış.
Evet, solda. Tara da gözüküyor.
İleriye gidiyor ya o.
Zaten
Şurası var ya, şu taş yer. O kayalığın üstüne gidiyor o.
benim taramdan çıktı zaten taramım.
Şu kask değilmiş ya, o mayınmış.
Bakalım. İnşallah kazanırız. Oyunda 500'lük kişi var ama. 500 şey biriktirmiş. Bilemeyeceğim artık. Biz hemen şöyle bir lootumuzu yapalım.
Şu Kar 98 alalım.
Bir tane MP5 buldum.
Oha, ben ölüyorum.
Ölüyor musun?
Öldüm bile. Yani ölmüş dereceye geldim.
Nasıl o kadar vuruldun sen? Ah.
Hiçbir fikrim yok. Ama değiştiler.
Nereden vuruyor? Hile mi o? Hile? Ha, VCS'i varmış.
Dur hemen geliyorum. Neredesin be?
Murathan bak yukarıda. Yukarıda bir tane mermi sıktı mı direkt ölürsün.
Buraya gel.
Gelemem oraya kadar. Hemen bir tane kit basalım. Biraz zorlar gibi ama adam.
Bayağı bir değişti bizi. Aa, bu ne yapıyorsun?
Ben sıktım adamı bayağı. Dur şu bidonu patlatalım.
Nerede?
Bak şu şeyin arkasında.
Ha, o kulübe mi?
Kulübe demedim ki, garaj gibi bir şeydi.
Ben kulübe dedim ama.
Ay, zorluyor ya adam. <laughs> Bir kişi ama.
Öldürdüm.
Öldürdün mü?
Öldürdüm.
Ben bayağı sıkmıştım. Güzel oldu bu. Adam zorlardı.
Şu şeyimizi basalım.
Zorladı da.
Tamamdır.
Neden böyle oldu? Birazcık şey oldu. Kasar gibi oldu.
Kastı mı? Şurada kit var, hemen onu alacağım. Ki güzel güzel savaşabilirim.
Umarım düzelir. Çünkü kasarsa hiç güzel olmaz.
MP5'i aldım.
Şu M7'yi alalım.
Şurada bir tane daha kit gördüm. Gardiyan duvarı güzel oldu.
İnternet birazcık kötü galiba. Ondan böyle yapıyor.
Ay, bir av cephanesi bulamadım.
Bende var ama bende de çok yok.
Bulurum diye düşünüyorum. Buldum.
İşte şu kit deniyor mu?
Adam deniyor, adam deniyor.
Adam seni öldürdü.
Adam öldürdü. Ağaç kakanı var.
Nerede, yukarıda mı?
Hayır, şu hani dev gibi olan şey var ya. Bayağı yüksek olan. Anladın sen onu. İşte oradaydı. Ama şimdi benim öldüğüm yerde olabilir. Ha bak, orada içinde dolaşıyor, görmüşsündür. Bak işte buradalar.
Buradalar mı?
Hı hı. Burada.
Ay.
Arkanda.
Ama sen yani buradalar deyince ben ikisi de orada sandım.
Buradalar. Birisi orada, birisi burada.
Ya. Çok düşmesek bari.
Neyse. Biz bir maç daha giriyoruz. <laughs> Evet. Gireceğiz yani. Bir maç daha gireceğiz. Evet arkadaşlar, biz yine atladık.
Arkadaşlar biz oyun... Evet.
Oyuna girdik, atladık.
Şu an şu Sky Lodge G galiba. Öyle mi okunuyor bilmiyorum. Oraya doğru inişe geçiyoruz.
Evet. Bu sefer inşallah hemen ölmeyiz.
Aslında burası, yani buraya da bayağı bir adam geliyor ama sonda olduğu için bence o kadar da çok gelmez.
Gelir ya.
Bir VCS bulduk.
Benim daha demin şeyime girmişti galiba. Tarama adam girmişti. Var yani, adam var.
Varsa göreceği de var. Geleceği varsa her neyse söyleyemedim.
Bence. O yüzden gelmeyin.
Ne?
<laughs> Ah, Efe bıçağı buldum ben bir tane.
Ben de buldum. Ama 3 tane.
Bir tane değil, 3 tane buldum. Şurada gardiyan duvarı var. 13 ve miğfer. Bunun loot'u gerçekten çok güzel ve çok seviyorum.
Şu aşağıya baksanıza. Her yer loot. Umarım arkalamazlar. Gerçi arkada az silah bıraktık.
Aynen.
Onlar da bizi vurmaları birazcık zor da.
Adam var karşıda.
Karşıda adam mı var? Hani?
Ya sıkıyorum.
Cidden ben hiç görmüyorum. Ay şurada. Şu şeylerin arkasında.
Bir tanesini düşürdüm, koş.
Ben hepsine de, ikisine de bayağı sıkmıştım. Bir tanesini bana sal.
Bir tane daha düşürdüm.
Vay. Gardiyan duvarı kurarsınız ha. Geliyoruz oğlum. Geliyoruz. Şöyle bir tane fake atalım. Düştü bir tane. Öldü.
Evet, öldürdük. Güzel. Hemen şurada bir kit basalım.
Kit mi? Vurdular mı sana?
Evet.
Neyse, o burada silah bulmuşlarmış ama almalarına izin vermedik. Hemen dönüp lootumuzu yapmaya devam edelim. <laughs> Evet.
Aynen öyle. Ama ben bir şuranın.
Yukarıda adam var.
Ne? Gene mi? Oğlum bir gidin ya.
Koş. Bir yere saklan.
Umarım bana sıkmazsın. Sıkarsan seni fena yaparım, anladın mı?
Adam çok zor durumda şu an. Vay, demek öyle ha.
Bir tanesini düşürdüm.
2'ye 2. Oğlum benim vurduğumu mu düşürdün gidip de?
Ben bir kit basacağım. Gelemiyorum şu an. Ama arkadaş ölecek galiba. Kurtaramıyor. Ya!
Ya. Şu gardiyan duvarı.
Yoksa öldür onu.
Kafadan.
Gardiyan duvarın varsa yukarıya kuruversene. Çünkü yukarıdan bana tek atarlar da.
Ağaç kakan aldım. FF bıçağımı yeniledim. Loot güzel gibi şu an.
Benim mermilerim birazcık az gibi ama idare edeceğiz artık.
Şöyle şuraya bir tane şey sıkalım. Yılan.
Yılan mı?
Yani neydi ya onun ismi? Hatırlamadım. <laughs> Evet, hatırlamadım. Gerçekten hatırlamadım.
Hatırlamadın mı yoksa hatırlayamadın mı?
Hatırlamadım.
Peki.
Evet, güzel. Buradan kazanarak çıktık.
Aynen öyle.
Ne yapıyorsun? Sen.
Lootlanıyor.
Peki.
Kit alayım ben şuradan. Salsana o kitabı neyse.
İyi de benim bir tane kitim vardı. O da ikiliymiş. Şimdi 3 tane oldu.
Benim 3 tane vardı. 4 tane olacak.
Ama 5 tane olacakmış işte. Şu ha, ikiliydi.
Ha, ikili miymiş?
Şu evde loot var.
Ben şunu hemen alayım.
Şurada.
Evde loot mu var? Olacak tabi.
Gel burada. Her neyse alırsın.
Ne?
Kit var işte.
Bana da çok lazım değildi ama adamlar sıktıkları zaman oluyor.
Hop bakalım, hiç kimse yok.
Bak şurada da bir tane kit buldum. Alacaksın. Bir tane.
Alırım da normalde. Şimdi şeyim yok işte.
Ne? Çantam mı yok senin?
Evet. Dur şu boş şeyleri atalım.
Yani bende de boş şey varsa atayım mı? Dur bak kötü neymiş göstereyim. Mantara. Şimdi bir bıçak saplayacağım. İyi bak iyi. Aha. Aa, üstüne gitti. Atamadım dibinde.
İşte budur. Ne dedim ben, atamaz demedim mi?
Bak şu bidonu patlatacağım şimdi.
Demedim. Ama nişan alma şeyi çok kötü dedim.
Çok kötü. Bak şimdi şu bidonu patlatacağım.
Hangisi? İlerideki mi soldaki mi?
Şu kırmızı bidon işte ya. Bak vurdum. Hadi bakayım.
İyi de zaten kırmızı şey çıkıyordur ki.
Olsun. Patlattım mı? Patlattım. Bu arada FF bıçağım kalmadı.
Dur bir, şurada birisi var mı? Yok, tamamdır.
Oyunumuzu da kurduk. İşime yaramıyor. O yüzden.
Kesin şu kayadan oraya pusu kurmuşlardır bunlar da.
Aynen aşağıya doğru. Ama olmayabilir işte. O yüzden her şey hazırlıklı olmalıyız. Adam mıydı o? Motormuş. Al. Airdrop düşmüş önümüze.
Evet.
Yukarıdan pusuyor olabilirler. Nereye gittin sen?
Yukarıya çıkıyorum işte. Birileri yok gibi galiba.
Çıktım.
Yok yok, kimse yok.
O zaman biz pusarız.
Aynen. Ama ben burada pusacağım. Yukarıdan geldiler mi direkt bizi görürler çünkü.
Buradan airdroplar gözüküyormuş.
Aa, aşağı düşüyordum.
Nasıl düşüyordun acaba?
Bilmiyorum, aşağıya düşüyordum bence. Ucundan kurtardım. Parmak uçlarımda duruyordum resmen. Hemen
Arkadaşlar şu an arada kaldık.
Hem de çok arada kaldık.
Neredeyse ölüyorduk. Son anda kurtardık yani.
Bir tane şey kurdum buraya, buz duvarı. Şu ağacı çıkacağım ben. Buradan daha kolay adamlar oldu.
Çok değişik bir durumdayız. Kıpırdama. Hop. Şöyle yukarıda birileri var mı?
Geri çekiliyorum. Ah. Neyle sıktı o bana?
Bilmiyorum. Ay ben öldüm. CVD'si var. Öf ya. Hadi al şunu.
Görmüyor mu ya beni?
Bilmiyorum ki, görmüş. Öf ya.
Orada sıksaydım buna bu düşerdi.
İyi gidiyorduk aslında. Enes Beycik bizi öldürdü.
Ay. Her neyse arkadaşlar, bu videoda böylece bitmiş olsun artık.
Videoda böyle olsun. Bir dahaki
Belki bu yani Free Fire videolarının devamı gelebilir.
Fire videoları gelebilir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Yani kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.